Tamam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Piyasa yapıcıların kurduğu tuzaklar olan sahte çıkışlarla özellikle ilgilenmekteyiz ve bu öğretide özellikle piyasanın belirli bir yönünü ele alıyoruz. Zaman kazandırmak için gösterdiğimiz her şeyin tam tersi olacak. Yani fiyat konsolidasyonunun üzerinde sahte bir kırılma. E, bu durum genellikle ana düşüş piyasalarında görülür. Piyasa düşüş trendindeyse veya şu anda düşük seviyelerde işlem görüyorsa ya da daha düşük seviyelerde işlem görmesi bekleniyorsa konsolidasyonların üstünde sahte bir kırılma olabilir. Ve genellikle fiyatlarda bir denge ölçüsünde kendini gösteren şey budur. Piyasa bir işlem aralığına girecektir. Yeni başlayan yatırımcılar veya breakout yatırımcıları fiyat aralığını emirlerle sınırlandıracaklar. Bu, eski zirvelerin üzerinde alım yapmak için alış durdurma emirleri veya eski diplerin altına düşüşte kısa pozisyon almak için satış durdurma emirleri verecekleri anlamına gelir. Başka bir deyişle trend yakalamaya çalışıyorlar ve piyasada ne olduğunu tam bilmedikleri için piyasanın üstüne alım altına satış emri koyacaklar. Ya da breakout traderlar piyasayı çevrelemek isterler. Uzun vadeli trend takipçileri gibi sonunda büyük bir işlem yakalamayı umarak birçok kayıp vermekten çekinmezler. Piyasa yapıcılar genelde alım durdurmaları etkisiz hale getirmek için fiyatı aralığın üstüne taşır. Bu yüzden piyasanın bir tarafına yüklenirler. Eğer piyasa düşüş eğilimindeyse piyasa yapıcıların planı bu olur. Tamam, stratejileri piyasanın üstünde alış durdurma emirlerini çalıştırmak, fiyat konsolidasyonlarının altında sahte bir kırılma açıkça bunun tersidir. Bu durum genellikle ağırlıklı olarak yükseliş piyasalarında kendini gösterir. Fiyatın belli bir dengede olduğu ölçüde piyasa bir işlem aralığına girecektir. Yeni başlayan ve veya kopma tüccarları fiyat aralığını siparişlerle çevreleyip kopmada alım veya kısa satış yapmaya odaklanacaklar. Yeterince bilgili ya da zeki değiller hangi yöne gideceğini bilmek için. Sadece piyasanın onlara yukarı ya da aşağı kırılma konusunda ne sunduğuna tepki vermek istiyorlar. Ama piyasa yapıcılar genelde satış durdurma emirlerini bozmak için fiyatı aralığın altına gönderirler. Burada grafikle göstereceğim şey, breakout veya acemi trader'ın eski ya da yakın zamandaki yüksek seviyenin üstündeki bir piyasada ticaret aralığına girdiği bakış açısıdır. Uzun breakout işlemcileri için alım durdurma emirleri olacak ve açıkça kısa pozisyonda olan herkesin alım durdurma emirleri o yüksek seviyenin üzerinde ve düşük seviyelerin altında beklemede olacak. Uzun pozisyon açanlar için satış durdurma emirleri, kısa pozisyon açan breakout yatırımcıları için de satış durdurma emirleri var. Başka bir deyişle uzun bir hareket yakalamayı umuyorlar. Ee, zayıflıkta kısa pozisyon açmak istiyorlar ve boğalar kırılma tetikleyicileri olduğunda güçlü alım yapmak ister. Eski bir zirvenin üzerine çıkarak alış durdurmalarının onları uzun pozisyona sokacağını düşünüyorlar. Ve inançları umarım uzun bir hareket yakalarlar yönündedir. Yukarı trend.
Şimdi bir piyasa yapıcının bakış açısından satış durdurma emirleri şeklinde dip seviyeler olduğunda piyasanın altına bakarız. Şimdi öncelikle bir alım ortamına odaklanacağım, tamam mı? Size odaklanıyorum. Piyasa esasen yükseliş eğilimindeyken, burada size sunduğum her şey piyasa düşüş eğilimindeyken tersine çevrilir. Anladınız mı? Zaman kazanmak amacıyla piyasa konsolidasyonun altına düştüğünde bu satış durdurma emirleri uzun pozisyonlarla eşleştirilir. Bu satış durdurma emirlerini kim alıyor? Akıllı para. Peki burada hangi tür emirler bulunuyor? Piyasanın altındaki duraklamaları biliyorsak yüksekliklerin üzerinde neyin beklediği alım duraklarıdır. Dolayısıyla piyasa bu satış duraklarının konsolidasyonun altında çalıştırılmasından uzaklaştıkça fiyatı genişletecekler. İftayı düşünün. Şimdi fiyatı eski zirvenin üzerindeki likiditeye kadar genişletecekler. Bu yüzden bu alış durdurmaları uzun satışları dengelemek için kullanılacak. Başka bir deyişle uzun pozisyonlarından yavaşça çıkacaklar ya da biraz kar alacaklar. Sonunda piyasa yeni bir konsolidasyon alanına veya işlem aralığına girecek. Piyasa, konsolidasyonun altındaki satış duraklarını almak için bu ticaret aralığının altına düşüyor. Şimdi bu gerçekleşir gerçekleşmez zihninizde içsel olarak şu düşünce süreci başlamalı. Tamam, bin sekiz yüz elli beşin altındaki satış duraklarını almaya istekli olduklarını zaten gösterdiler. Şimdi fiyatı yüz dokuz büyük rakamının üzerine çıkarıyorlar. Bir miktar geri çekildik. Tamam, eğer piyasayı bu kısa vadeli konsolidasyonun altına çekiyorlarsa büyük olasılıkla fiyatı daha yüksek seviyelere çıkaracaklardır. Peki bu hedefler nerede olabilir? Önceki yüksek seviyenin üzerinde bekleyen alış durdurma emirleri mevcuttur. Bu nedenle piyasayı konsolidasyonun altına çekiyorlarsa beklentilerimize göre piyasa yükseliş yönünde hareket edecektir. Piyasayı konsolidasyonların altına çekerek satış durdurma emirlerini çalıştırıyorlar. Bunu yapmak istemelerinin tek nedeni uzun pozisyonları olduğunda bu satış durdurma emirlerini karşı taraf olarak emmek istemeleridir. Akıllı para uzun pozisyonda olduğunda pozisyonlarını nasıl kapatmayı ve kar veya hedge yapmayı düşünürler. Alım yapmaya istekli katılımcıların olduğu bir yerde çıkmak zorundadırlar. Alıcılar hep zirvelerin üstündedir. Ya bir alış kırılması ya da kısa pozisyonlardaki alış durakları olarak. Likidite burada. Bu mentorlukta bahsedilen piyasa paradigma değişimini hatırlıyor musunuz? Burada bunu konuşuyoruz. Yine bunun fiyat açısından nasıl uygulanabilir olduğunu görebileceğiniz şekilde kullanıyoruz. Fiyat o eski zirvenin üzerine doğru çıkış yapıyor ve şu anda piyasa yapıcıların uzun pozisyonlar ayırdığı iki farklı alanımız mevcut. Dolayısıyla şu anda bir alım modeli fiyatlandırıyorlar. Piyasa yükseldikçe tamam, bazı pozisyonlarını riskten korunmak için tasfiye edecekler ve ayrıca bankacılık seviyesindeki tüccarların kar amacıyla spekülasyon yaptığı pozisyonları da tasfiye edecekler. İşlemlerini bu şekilde alıp yerleştiriyorlar. Kademeli çıkışlarını, giriş noktalarını ve karla çıkmak amacıyla limit emirlerini hangi noktalarda verdiklerini gösteriyor.
Burada ne oluyor? Üzerinde ne var? Eylül'de bu mentorluk programının ilk ayında dikkat etmeniz gereken bazı şeyleri göstermiştim. Temiz zirveler ve dipler. Şu anda gösterdiğimiz yerin hemen yukarısında temiz zirvelere sahip bir alan bulunmaktadır. yüzde dokuz ve on beş seviyeleri aşıldıktan sonra o eşit zirvelerin hemen üstündeki duraklar dışında çok fazla dikkat çekici likidite boşluğu veya havuzu mevcut değildir. E, gördüğünüz gibi fiyat genişliyor. Şimdi bankalar arası fiyat teslim algoritmasını düşünün. Yukarı doğru genişleyecek ve likidite arayacak. Burada gördüğümüz şey bu. Sonra ne olur? Fiyat kaçınılmaz olarak tekrar bir konsolidasyona girecektir. Şimdi piyasanın altında yatan koşul nedir? Yükseliş eğiliminde. Neden? Çünkü fiyatı aşağı çekip sonra bunu reddederek satış duraklarını emiyorlar ve fiyatı yükseltiyorlar. Fiyatın daha da yükselebileceğini düşünmek için bir sebep var mı? Buradaki fiyat hareketine bakın. Gözünüze çarpan bir şey görüyor musunuz? Eğer görmüyorsanız bu örnekte ilerledikçe ona geleceğiz. Ancak burada bir konsolidasyon var. Makul beklentimiz fiyatın konsolidasyonun altındaki satış duraklarını araması olacaktır. Fiyat gerçekten de konsolidasyonun altına gider. Bu önceki zirvenin üzerinde ne bulunuyor? Likidite. Peki sürekli olarak eski zirveye mi odaklanıyoruz yoksa başka bir unsuru mu inceliyoruz? Fitilleri dikkate alıyor muyuz? Alabiliriz. Ancak esas itibarıyla tüm hacim fitillerde mumların gövdelerinde gözlemlenir. Yani mumların gövdesi en yüksek hacme sahiptir. Bu nedenle likidite onun üzerinde kalmaya devam edecektir. Eğer yüz sekiz nokta doksan beş seviyesinin altındaki durakları kaldırdılarsa fiyatı yüz dokuz yüz kırk veya daha üst seviyelere çıkarmayı amaçlayacaklar. Ee, başlangıçta kısa vadeli bir konsolidasyon var. Bunun üzerinde alım durdurma emirleri bekliyor. Orada pozisyon azaltabilirler ve sonraki hedef yüz dokuz kırk olabilir. Gördüğünüz gibi yüz doksan kırk aşıldı ve mumların gövdelerinin hemen üstüne çıkıyor. Ee, siparişlerin her alımda nasıl daha yüksek seviyelerde toplandığını fark edin. Her defasında biraz daha yüksekten alıyorlar. Siparişlerini çalıştırıyorlar ve kademeli çıkış yapma, kar etme fırsatları sunuyorlar. Korumacılar bu modeli kullanabilir. Banka seviyesindeki spekülatörler de bu modeli kullanabilir. Ayrıca satış durdurma emirlerini etkinleştirmek isteyen bireylere likidite sunuyorlar. Piyasa o seviyelere inerse ve eski zirvelerin üstünde alış durdurmaları isteyenler memnun olur çünkü likiditeleri sağlanmış oluyor. Yani düşünün, piyasa verimliliği paradigmasını hatırlayın. Bir piyasa yapıcı gibi düşünmelisiniz. Şimdi daha geniş bir ticaret aralığımız var. Eski alımların olduğu yüz dokuz nokta doksan bölgesini korudum. Özür dilerim, yüz sekiz doksan beş. Ama artık daha geniş bir aralığa geçtik. Burada herhangi bir değişiklik yok. Model hala yükseliş eğiliminde. Bu nedenle piyasa hareketi konsolidasyon seviyesinin altına inerek yüz sekiz nokta seksen beş seviyesine kadar geriledi. Bu seviyeye doğru gerçekleşen hareketle birlikte likidite hangi konumda yer alıyor?
Önceki zirve seviyesi olan on bin dokuz yüz kırk beş civarında bulunuyor. İşte bu. Peki bu nedir? Özellikle alış durdurma emirleri. Yukarıda fiyatı bekleyen istekli alıcılarımız var. Fiyat oraya ulaştığında akıllıca alım yapıyorlar. Para yüz sekiz doksan veya yüz sekiz seksen beş seviyesinde alım yapıyor. Ve biliyorlar ki yüz dokuz yüz kırk beş ile yüz dokuz yüz elli arasında kar elde etmek istediklerinde onlardan satın almak için istekli katılımcılar olacak. Yani yüz dokuz yüz kırk beş ile yüz dokuz yüz elli seviyeleri vurulunca alım durdurmaları uzun pozisyon çıkışlarını eşleştirmek için kullanılır. Şimdi dikkatlice inceliyoruz. Burada piyasayı gözlemleme beklentisiyle konsolidasyonları kullanmanın gerçekten mükemmel bir örneğine sahibiz. Bahsettiğim piyasa verimliliği paradigmasıyla likidite sağlayıcı gibi düşündüğümüz bir durumda hala spekülasyon yapabiliriz, hala hedge edebiliriz ve aynı modeli kullanarak hala kar elde edebiliriz. Ee, ticaretle ilgili tüm problemlere yanıt veriyor fakat özellikle likiditeye dair çözüm önerileri sunuyor. Alım durdurmaları devreye alınıyor ve gerçekten etkili olabilme kapasitesi sağlanıyor. Satış durdurma emirleri de benzer şekilde işler. Piyasa yapıcıları eleştirebiliriz. O haylazlar bunu bana yaptılar, şunu bana yaptılar diyebiliriz. Tamam. Ancak onların gerçekleştirdikleri işleri yerine getirmek, likidite temin ediyorlar. Tüccarların sahip olduğu anlayış eksikliği veya yokluğu bunu bu adamlar onlar bana bunu yaptılar şeklinde yorumlamalarına neden olur. Genellikle bunu yanlış bir şekilde aracılarına atfederler. Ancak durum şu şekildedir ki piyasa yapıcılar likidite temin etmektedir ve piyasanın likidite arayışını nasıl kavradığınız fiyat hareketlerindeki bir numaralı faktördür. Piyasa her daim likidite arayışında olacaktır. Peki en az dirençle ulaşılabilecek, henüz el değmemiş en son likidite bölgesi nerede bulunuyor? Bu, bir trader olduğunuzda size yönsel bir eğilim kazandıracaktır. Ancak piyasaların konsolidasyona girdiğini gördüğünüzde ve altında yatan bir yönsel varsayımınız varsa ya da piyasayı bu şekilde inceleyerek bir sonuca ulaşırsanız, ticaret kurulumlarını hızlıca belirleyebilir ve sinyaller grafiklerden size adeta fırlayacaktır. Bu perspektiften bakıldığında fiyatı piyasa verimliliği çerçevesinde değerlendirmemiz gerekmektedir. Bunu yalnızca bir alım-satım işlemi olarak görmemekteyiz. Tamam, piyasa yapıcı gibi düşünün. Fiyat üzerinde tam kontrolünüz olsaydı diğer yatırımcıların işlemlerini yapmalarına izin vermek için fiyatı nereye yönlendirirdiniz, doğru ya da yanlış olup olmadıklarına bakmadan? Burada sorun bu değil. Alıcılar nerede, satıcılar nerede? Bu kapsamda, bu perspektiften piyasaya bakarsak, eski zirvelerin üzerinde her zaman alıcıların, eski diplerin altında ise her zaman satıcıların olacağını biliriz. Eğer likiditenin nerede bulunduğunu biliyorsak, yapmamız gereken tek şey piyasaların alıcıları mı yoksa satıcıları mı arzuladığını anlamaktır.
Bu göstergeleri almak için piyasa konsolidasyona girdiğinde hangi yöne gittiğini incelemeliyiz. Sonrasında bu durum gerçekleştiğinde piyasanın nereye yöneldiğini anlamak önemlidir. Burada açıkça görebilirsiniz ki her konsolidasyonda piyasa altındaki likiditeyi arar ve biz bir kez bunu emdiğinde hızla diğer yöne doğru hareket eder. Bu neden oluyor? Çünkü piyasa yapıcıları uzun pozisyonlarını kolaylaştırıyor ve fiyat veya bu varlıkta bir alım modeli oluşturuyorlar. Piyasa her aşağıya indiğinde bu konsolidasyonların ve aşağıya doğru olan hareketlerin her daim bizim gözümüzde yanlış bir kırılma olarak algılanacağını bekleyebiliriz. Aksi takdirde tüccarları yanıltacak veya uzun pozisyonda kalmış olsalardı, karlı pozisyonlardan çıkaracak olan sahte çıkışı piyasa verimliliği paradigmasıyla piyasayı bir likidite sağlayıcısı olarak görerek değerlendirebiliriz. Bunu piyasa yapıcısı gibi aynı bakış açısıyla görün. Sonra birdenbire piyasa yapıcısıyla aynı hizaya geliyoruz. Piyasa yapıcısını alt etmiyoruz. Piyasa yapıcısını yenmeye çalışmıyoruz. Sadece onların motivasyonuna göre hareket ediyoruz. Onlar nasıl çalışıyor? Peki bu belirli gün, ay veya hafta için piyasayı nasıl düzenleyecekler? Tamam, bunu nasıl yapacaklar? Burada gösterdiğimiz modellerle aralıklara bakarak ve bu aralıkların altına düştüklerinde ardından bir yükseliş eğilimi gördüğümüzde bu size ilk ipucunu verir. Piyasa her konsolidasyon sürecine girdiğinde eski bir konsolidasyon alanının altına düşüş yaşanmasını bekleyin. Bunun yanıltıcı bir kırılma olmasını öngörün ve uzun pozisyonların birikmesini tahmin edin. Piyasada uzun pozisyonlar biriktiğinde eski zirvelerin üzerindeki alış durdurma emirlerine doğru piyasayı yukarı taşıyacaklar. Burada başka ne fark ediyorsunuz? Yani bunu incelerken başka ne var? Bir an için bunu inceleyecek olsaydınız ve videoyu durdurmanızı istesem birkaç dakika buna bakın ve grafikte dikkatinizi çeken başka bir şey var mı kontrol edin. Eğer size ne olduğunu gösterdiğimde ilk fiyat hareketi, ilk sahte kırılmadan sonra eski düşük seviyelerin altında ve konsolidasyon aşamasında belirgin değilse cesaretinizin kırılmasına gerek yok. Bu yükseldiğinde ve bin sekiz yüz yetmiş beş seviyesinde tekrar alım yapabileceğimiz bir alan sunduğumuzda, yani o kırmızı alan eğer isterseniz, sanırım kırmızı. Aynı alımdan ölçülen bir fiyat hareketi, algoritmanın fiyat teklif etmek amacıyla nereye ulaşacağını yaklaşık olarak tahmin etmenize olanak sağlar ve on sekiz yetmiş beş seviyesinden yüz dokuz yirmi beş seviyesine ulaştığını gözlemliyoruz ki bu ilk düşük seviyeden ölçülen hareket ve ilk dürtü fiyat bağlantısındaki ilk kırmızı kutuyu oluşturdu. Fiyatın ikinci ayağı ilkine eşittir. İlk alımdan itibaren daha büyük fiyat dalgalanması, daha büyük bir konsolidasyon yaşadığımızda ve yüz sekiz yüz seksen beş seviyesine inip işlem gördüğünde orta vadeli zirveye veya genel fiyat dalgalanmasının orta noktasına kadar devam etti. O olduğunda yüz sekiz U elliden yüz dokuz U kırk beşe veya civarına olan aynı ölçülen hareket, yüz sekiz yüz seksen beşteki durak çalıştırmasından aynı ölçülen hareket bize yüz dokuz yüz seksen seviyesine kadar bir projeksiyon verir. Ve görebilirsiniz ki bu seviye güzelce vuruldu ve sonunda yüz dokuz doksan oldu. Bu kaydın yapıldığı anda mentorluk sırasında gerçek zamanlı konuştuğumuz gibi yüz dokuz doksan seviyesinin günlük grafikteki düşüş yönlü emir bloğuna doğrudan bağlı olduğunu konuştuk.
Ve tüm bu unsurlar birleşerek bir araya gelmeye başlıyorlar ve mükemmel bir uyum sağlıyorlar. Ancak her bir bileşeni derinlemesine anlamak, grafiklerinizin sağ kenarının ötesinde neler olup bittiğini daha iyi kavramamıza yardımcı olacaktır. Ee, çoğu zaman bazı konular hakkında konuşurken size olasılık senaryoları sunuyorum ama hangi seviyelerin hedefleneceğini ve nereye gideceğini düşünüyorum. Bunu yapabilmemin nedeni piyasayı incelemem, burada gösterdiğim gibi. Ee, piyasa yapıcısının nasıl işlem yaptığını araştırıyorum. Piyasa yapıcı fiyatı nasıl manipüle ediyor? Piyasanın hangi tarafında çalışıyorlar? Daha az bilgili olanları nerede cezalandırıyorlar? Tamam. Eğer sürekli piyasanın bir tarafını arıyor ve fiyatı oradan uzaklaştırıyorlarsa satış durdurma emirleri çalıştırılır. Her konsolidasyonun altına satış durdurma emri koyulunca fiyat yükselir ve alış durdurma emirlerine ulaşır. Bu, yükseliş piyasasında olup olmadığımızı anlamanın en kolay yoludur. Kitaplarda söylendiği gibi trend çizgisi çizip yukarı eğimli olduğunda ve her dokunduğunda alım yapmak o kadar kolay değil, siparişlerin nerede olacağını düşünmelisiniz. Bu fiyatı incelediğinizde ve piyasa konsolidasyonlarını gördüğünüzde piyasa verimliliği e, paradigmasına geri döner. Bunun altına kırıldığında ve piyasanın daha yüksek işlem yapmaya başladığını gördüğünüzde piyasa her konsolidasyona girdiğinde satış duraklarının konsolidasyonların altında birikmesine izin vermek için piyasayı hazırlıyorlar. Ya burada gösterdiğimiz şey sadece alım tarafı içindir. Eğer her şey tersine dönseydi ve piyasa toparlanırken konsolidasyonlar olsaydı, alım durdurma emirlerini alıp hızla düşseydi ve sonra yeni bir konsolidasyona girip piyasa yükselirken alım durdurma emirlerini çalıştırıp tekrar hızla düşseydi. Burada açıkladığımız her şey tersine dönecektir. Umarım bu sizin için aydınlatıcı olmuştur. Mentorluk programımızın üçüncü ayında görüşmeyi dört gözle bekliyorum. Not defterlerinizi hazırlayın çünkü fiyat hareketleri hakkında çok daha ayrıntılı ve detaylı bilgiler sunulacak. Web sitemde ve videolarda ücretsiz mentorluk programı çerçevesinde ücretsiz üyeler alanında gösterilen detaylı kavramlara odaklanacağız. Öğretimin ücretsiz olan alanında bıraktığım tüm boşlukları zamanla ilerledikçe dolduracağım. Bu sebeple arkadaşlar size bol şanslar ve başarılı işlemler dilerim.